Günaydın. Ee, az önce... Ay ışık çok şey oldu. Evet öyle yapalım. Günaydın. Az önce Campy'nin iki tane mülakatı vardı. Developer e, ilanımız için. E, onlarla mülakata girdik. Bir iki saat falan sürdü saat. Ondan beri mülakattayız. Bugün günlerden on beş Aralık. Ay ne çabuk aralığın ortasına geldik ya. Birazcık dinleneceğim şimdi, kahve yapmıştım. Onu içeyim dedim. Bir de e, bu akşam video yükleyeceğim. Videonun thumbnail'ını falan yapmam gerekiyor. Videonun thumbnail'ını yapacağım. Video yükleyeceğim falan filan. Zaten aşağı eklerim videonun da linkini. Allah kaydı kaydı kaydı. Şimdi birazcık kahvemi içeyim.
Bugün vlog mu var?
Evet, bugün vlog var. Bugün Insider'a gideceğim için vlog çekecektim aslında. Şeye falan gidecektim. Kanyona gidecektim. Reflect'e gidecektim. Ama iptal <laughs> oldu. O yüzden toplantı...
Ya gideceksin.
Ya Reflect'e derken şeye W W F'e, kanyona yani.
Oha bir şey. Ya çok güzel.
Evet.
Beraber gidelim. Ben böyle öğrenmiş oldum vlog bahanesiyle.
Gidelim. Ya.
Kanyonda buluşalım biliyor musun? Yarın Perşembe.
Evet.
Benim yarın kaç gibi?
Ben on iki gibi dört buçukta döneceğim.
Ama sen de döneceksin. Değil mi? Ben de dört buçukta orada olabilirim.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Dı dı dı.
Dırırırım. Şey, Hintli şey efekti. Çuf çuf.
Hayatımız çok yoğun. Yapacak bir şey yok. İşte böyle e, meet açıp bir buçuk saat <laughs> takılıyoruz beraber.
Resmen bir buçuk saattir toplantıdayız.
Evet, yani bir saat iş yaptık, yarım saatte sosyalleştik. Çünkü e, Belen bir köyde yaşıyor yani özgürlüğünde.
<laughs> Çekmeköy.
Evet.
Of.
O yüzden görüşemiyoruz. O zaman buradan takipçilerine söz ver. Ne zaman Ağva'ya geliyorsun?
Ay, hadi bakalım. Finaller bitsin geliyorum.
Yani Şubat sonu falan herhalde.
Oh, ocağın ik-, üçüncü haftası, ikinci haftası falan.
Çok uzakmış. Neyse tamam.
Kar falan yağsın. Ay, gidemeyiz ki hava yoluna.
Aynen kar yağmıyor ama. Ama yağıyordu. Oraya yağıyor kız. Ama Ocak'ta yağmaz.
Ama yoldan gidemeyiz.
Neyse tamam. Bu aldık arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ee, Belen'le Ağva turu vlog videosu için like
Ne güzel videoda çekecektik orada bir sürü ya.
bir sürü planımız vardı. Neyse yapacağız.
Salak ben iptal ettim. Ha.
Şu durumlar bir geçsin inşallah.
Şu durumlar bir düzelsin. E, ne alıyorsun bana yılbaşı hediyesi?
Evet. Aa, şey, Claylan almayı düşünüyorum.
<laughs> Onuncu Claylan'ım.
Evet, lila olan.
Cin şey yapsana.
Ay, ha.
İğrenç bir şey ama sparkle'lı Claylan'a çıkarsana. İğrenç.
Ha, bir de şey kırmızı
Kırmızı sparkle'lı.
olan. Ay, çok
Buraya kadar izleyen herkes yo- yorumlara sparkle yazabilir mi? Ama böyle S I P A R K L E falan şeklinde. Sparkle. Teşekkürler. Herkes merak etsin.
Bittim gözün aydın. Bakın ne yaptım. Makarna döktüm her yere, çok korkunç. Ayağıma da döktüm kaynar su resmen. Ama yanmadı. Bakayım ön kamera da iyi. Şimdi ee, burayı temizleyecek bir avlu arıyorum. Makarnamı koydum. Makarna burada pişiyor. Bir daha da kapakla giden makarna almaya ne olsun. Kapağı da düşürdüm. Kapağın böyle plastiği kırıldı falan. Temizlik odasına bakacağım şimdi. E, birini bulamadım. E, ama yurda aradım. Yurt ofisini aradım. Çünkü hani her an biri kayıp düşebilir. Öyle yani saat üç oldu. Çok acıktım. Makarna yapıyorum. Fasulyem var. Taze fasulyem var. Onlardan biraz yiyeceğim. E, bir de hani böyle bu benim bütün bir günüm olduğu için her şeyi görmenizi istiyorum. E, birazdan kripto olacağım. E, banka hesabıma, kripto hesabıma, Binance'ime e, para yükledim az önce. Onu da görün yani. Ne alacağımı da söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi de değil kesinlikle. Makarnam da oluyor. Avax'la Solana alacağım. Hazır düştü. Değerlendirmekte yarar var. Böyle. Yatırım tavsiyesi değildir. Beni ilk vlogdan beri izleyenler pişmemiş makarnayı ne kadar sevdiğimi biliyorlardır. Hadi şimdi alta şey yapalım, yorum. Afiyet olsun şeyini yapalım. Şu afiyet olsun yazın.
That area has also gone up substantially, and now it's worth somewhere about three hundred eighty thousand dollars.
Ozan nerede diyorsunuz diyorsunuz, alın size Ozan. Zoom'da ama bugün. <laughs> Ne haber?
Canım sağ olsun. Ne yapayım?
Hı?
Ya senden ne?
İyiyim ben de, şimdi ödev yapacağız. Bana gelirken şoktan çikolata alır mısın?
Alır yağmurda gibiyiz.
Teşekkürler. Arabayla mı gel gittiniz ki?
Seni Sleepless'tan alırım. Evet, arabayla geleceğiz.
Sleepless açık. Aa, Sleepless açıldı zaten. Ya Sleepless'ta Petito yoktu Ozan.
Ya Sleepless'te tanıdık var, sen merak etme. Bu yağmurda yürüyemem aşkım aşkım. Alırım.
Siz arabayla mı gittiniz?
Ben alırım sana Belen. Ben alırım, sıkıntı yok.
Enes teşekkür ederim. İyi oldu, bir tanesi yetmemişti. Çok komik. Insider'da canlı yayın yapmıştık işte Obama'yla falan. Herkesin de arka planı şeydi. E, adı ne? İşte Obama burada. Burada C E O'muz Hande abla falan var. Ben bir kere derse öyle girmiştim ve bus dersiydi. İşte şuradan da Obama var, burada Hande Çilingir var falan. Çok kötüydü.
Ya onu kurtarırsın. Benim durumu kurtaramazsın da nasıl açıklayacağım?
Seninki çok kötü. Şimdi ödev toplantımız bitti ama ödev için çalışmamız gerekiyor. Yani sunum için çalışmamız gerekiyor. Yarın sabahtan sunumumuz var. Herkes kendine düşen kısımları yapacak. Akşam on birde bir toplanıp e, hepimiz sunum provası yapacağız. Böyle şimdi birazcık çalışacağım. E, birazcık bir iki işim var.
Sosyal medyasını yönettiğim hesaplara şimdi post attım. E, atmaya da devam ediyorum. Story atacağım şimdi. Böyle yani kısacası. Ya bu arada her işimi telefondan yaptığım için e, hani göstererek video çekemiyorum. <laughs> Çünkü videolarımı da telefondan çekiyorum. Hani hep elimde iş yapıyorum çünkü ve bunu hep anlatmak <laughs> zorunda kalıyorum böyle sözel bir şekilde. Ama herhalde anlıyorsunuzdur ya. <laughs> Az önce Ozan'ın yanına gittim. Okuldan geldiler Enes'le birlikte. Enes'le bana şey almışlar. Petito almışlar değil, daha doğrusu ben istedim yani. Petitom bitmişti. Bu benim hayatımda en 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 sevdiğim çikolata. Çok seviyorum Petito'yu. Öyle e, birazcık çalıştım. Sunuma çalıştım. Ama daha çalışmam gerekiyor. Birazcık mola vereceğim. Kahve yaptım kendime. Böyle.
You know, respect that. All right. I apologize. I'm sorry.
Investment, uh, which is another channel, channel uh, in the field of advertising. In addition to
Az önce Insider'dan çıktım. Bilmeyenler için istifa ettim. Ayrıldım Insider'dan. Yollarımızı ayırdık. Severek ayrıldık. Bir yolun sonu, artık yeni bir yolun başlangıcı diyelim. Ee, ofise gittim, bilgisayarımı bıraktım. Şimdi kendime, kendimi date'e çıkarıyorum. Kanyona yemek yemeye gideceğim. Metrodayım.
Çok güzel gözüküyorsun.
Şimdi odama geldim. Bir arkadaşımla buluştum. Yaklaşık üç saat onunla oturduk okulda. Ama çekmeyi unuttum. Nasıl ben böyle çekmeyi unutuyorum hiç aklım almıyor ama oluyor yani öyle arada. Çok da keyifliydi. Ee, şimdi e, başka bir arkadaşım Berkay'la. Berkay aynı zamanda Fon Bulucu ekibinden ve kendisi de bir girişimci. Onunla toplantım var. Şimdi de toplantıya gireceğim. Yurt dışında rakibiniz kimler?
Seedrs var, e, Kickstarter biliyorsun zaten biliyor.
<laughs> Evet, Kickstarter doğru.
E, onun dışında bayağı bir rakip var aslında. Bu rekabet alanımız nerede onu bilmiyorum. Şimdi Seedrs var en büyük. İngiltere Seedrs.
Hmm, onu ben bilmiyorum, bakacağım.
Çok fazla şey var. Rakip var aslında.
Belki yurt dışında da çok iyi olursunuz.
Globalde. Ama çok az ülkede. Mesela bir ülkede on beş yirmi tane var mesela startup.
Hı hı.
Ama mesela şey bu, bu, bu şekilde işleyen, e, yani bizim sistemimizde işleyen paralel kitle falan ama.
Evet, şimdi Berkay'la toplantıdan çıktık. Toplantıdayken kuzenim Berkay beni aradı. O kadar kötü bir haber verdi ki bana. Çok kötü bir haber verdi. Bütün moralim yerle bir oldu yani gerçekten. Ee, ama hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sorun yok. Ee, her şey yolunda şu an. Ee, bir yemek yiyeceğim. Sonra şey gelecek. Bu odaklanamıyorum videoya. Sonra edit yapacağım. Video editi yapacağım. Benim podcast'imin videosunun editini yapacağım. Artı vlog editi yapacağım. Ee, bir ha- benimle bir hafta diye bir vlog çektim. Ee, onu yüklemiş olursam alta zaten linkini yüklemiş olurum. Aynı şekilde podcast'im de hani daha yayınlanmayacak diye düşünüyorum ama ek, yani yüklen, yayınlandıysa tekrardan eklerim alta linkini. Ee, birazdan Doğukan gelecek. Doğukan'ı bilmiyorsanız benim Doğukan ortağım, aynı zamanda bizim okulda okuyor. Aynı bölümde okuyoruz. Bir de e, zaten hani şeyi gördünüz. Dün mülakatımız vardı Kempi ile ilgili. E, developer arkadaşımızı ekibimize aldık. E, çok çok mutluyuz. Bu da yeni finalize oldu. Size göstermedim zaten telefonda mailleştiğim için. Bir iki mailleşme, bir iki e, toplantı oldu orada. E, o yüzden çok heyecanlıyız. Kempi yeni sezona bomba gibi giriyor. Kötü bir haberim var. Video bitti. <laughs> Keşke üç gün çekseydim. Ee, lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Beni çok büyük desteklemiş olursunuz eğer beğenip yorum yapıp abone olursanız. Çok teşekkür ederim şimdiden. Ve beni eğer Patreon'dan desteklemek isterseniz de Patreon linkim aşağıda. E, tıklayıp destek sayfasına gidebilirsiniz zaten. E, ek olarak da tüm sosyal medya hesaplarım aşağıda. Bana bu yorum, e, bu video ile ilgili yorum yazmak isterseniz de çok çok memnun olurum geri bildirimlerinizle ilgili. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Buraları çekme oğlum.
Silerim.
Bir daha çek.
Silerim.
<laughs>